Evet, öncelikle sevgili başkanımıza teşekkür ediyorum. Sevgili büyüklerim, değerli abilerim, kardeşlerim, dava arkadaşlarım. Bu cümleleri iki bin yirmi üçteki milletvekilliği adaylığında da kurmuştuk. Dava arkadaşlığının ehemmiyetinden de bahsetmiştik. Şimdi yerel seçimlerle ilgili konuşacağımız için biraz daha yerelle ilgili neler yapabileceğimizi, neler yapmamız gerektiğiyle ilgili çok sizi yormadan kısa cümleler kurmaya çalışacağım. Hepimizin malum olduğu gibi otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde ülkemiz yerel açıdan kimlerin, hangi partilerin, hangi zihniyetin ülkeyi yöneteceğine karar verecek. Biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında bir şanssızlık yaşadık. Üç dönemden beri ilimizi bizim arkadaşlarımız yönetmişti. Ama maalesef seçimi kaybettik. Tabii çok da üzüldük. Ben bilgi değil bu ama inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız da çok üzüldü Bilecik için. Hani Bilecik'i sadece seksen bin ya da toplam iki yüz kırk bin nüfuslu bir il olarak biz değerlendirmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız hiç değerlendirmez. Çünkü imparatorluğun kurulduğu topraklar, nüvesinin atıldığı topraklar. Ben de üzüldüm mü? Çok üzüldüm. Bunu da paylaştım. Buradaki arkadaşlarımızın çoğuyla paylaştık. İnşallah bu dönemde aday adaylarımız var. Hepsi birbirinden değerli. Onlara da başarılar diliyorum. Ama ben şunu rica ediyorum teşkilatımızdan, karar vericilerimizden, biz bu seçimde bu seçime kazanacak adayla girmemiz lazım. Yani hata yapma şansımız yok. Bir daha Bilecik Belediye Başkanlığı'nı kaybeder isek tekrar kazanmak çok zor. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bunu Bilecik Spor için de söyledim geçen. iki bin sekiz yılında üçüncü ligdeydi. Maçlarını da takip ediyorum, gidiyorum destek vermeye. Çünkü spor da çok önemli ildeki gençlerimiz için. iki bin sekiz yılında üçüncü ligden bir düştü, bir düştü. Bir daha çıkamıyor. Yani arkadaşlar düşmememiz gerekiyor artık. Bir hata yaptık. İkinci hatayı yapmadan inşallah el birliğiyle kucaklaşarak. Şimdi benim şöyle bir şansım var. iki bin iki hatta iki bin bir ben kurmaya geldim partiyi buraya kurdum. iki bin bir iki bin yirmi üç yani Bu geçmişi de geleceği, yani şu anki durumu da çok iyi değerlendirme şansı var. Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi ya kopmadık. Hep siyasetin içinde olduk, Bilecik'in içinde olduk. Elimizden geldiği kadar maddi manevi destek vermeye çalıştık. Niye? Bunu bir televizyon kanalında da açıklamıştım ben. Burada da tekrar söylüyorum. Bana diyorlar ki ya gidiyorsun geliyorsun işte kazanmadan seçilmiyorsun vesaire gibi. Bakın bir Kasım iki bin birde Sayın Cumhurbaşkanımız, il başkanımızı, merkez ilçe başkanımızı teslim etti. İlimizi kurduk, ben artık çekileceğim geriye, siyaset yapmayacağım. Niyetim o. Akif Gülle Beyefendi vardı. Biz beraber çalışmıştık Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Genel Başkan Yardımcımız. Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımıza o zaman dedi ki Üzeyir Bey siyasete devam etmeyeceğim diyor. bir Kasım iki bin birde kabul etmedi Sayın Cumhurbaşkanımız. Bilecik'i maddi ve manevi sana emanet ediyorum dedi. Şimdi büyük bir yük bu. Ben bu yükü hep omuzlarımda taşıdım. Gittim, geldim, gittim, geldim. iki bin yedi yılında da temayülde her zaman olduğu gibi çok şükür teşkilatımız ciddi destek veriyor bana Haydar abi. Çok ciddi destek veriyor. iki bin yedi yılında da çok yüksek bir oy almıştım. Ben de artık birinci sıra aday olur diye bekliyordum. Tabii ikinci sıraya da yazmadı Sayın Cumhurbaşkanımız. Ben de güzel bir mektup yazdım. Kendisine ifade ettim. Yani benim kabahatim mi var, benim bilmediğim falan diye. Genel merkezimizin ilk açıldığı gündeki sözü bir yedi sekiz dakika konuştuk. Kendisi dedi ki sen dava adamısın. Sıranı bekleyeceksin dedi. Şimdi siyasi her noktada olduğu gibi siyasette de sabırlıyız arkadaşlar. Peki olmayabilir, yine olmayabilir. Önemli mi? Hiç önemli değil. Önemli olan ne? Bizim Bilecik Belediye Başkanlığı'nı almamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bunun için de birlik beraberliğimizi bozmamamız gerekiyor. Bilecik'in sorunlarını biliyor muyuz? Biraz da gel yerel basın belki ona da değinir diye birkaç cümle de orada etmek istiyorum. Bilecik'in kangren olmuş sorunları var. Bu kangren olmuş sorunlarının çözümü de yine AK Parti belediyeciliğinde. Cumhuriyet Halk Parti belediyeciliği, belediyeciliğini gördük arkadaşlar. Son beş yılda gördük ki yani benim buradaki evimdeki balkondan bile koku geliyor arkadaşlar. Böyle bir belediyecilik var ortada. O zaman bize ciddi sorumluluk düşünüyor, düşüyor.
Bir de hep düşündüm, ben buraya Ankara'da İşkur İl Müdürlüğü de yaptım. Ben asıl eğitim kökenliyim. Yıllarca öğretmenlik de yaptım. Yayın dünyasının içinde bulundum. Sevgili başkanım bana dedi ki, abi Bilecik'e gelip şu Bilecik'in çalışma hayatına bir düzen vermen lazım dedi. Ve İşkur İl Müdürü olarak atamamı buraya yaptı Sayın Bakanımız. Çok değil, altmış günlük süre içerisinde Bilecik'i işe yerleştirmede Türkiye birincisi yaptık. Üniversite mezunlarını işe yerleştirmede de Türkiye birincisi yaptık. Bizim bir hedeflerimiz vardır. Bakanlık bize bir hedef koyar. Peki nasıl yaptık bunu? Ya zaten iş alanı var Bilecik'te. Bunların eşleştirmesini profesyonelce yaptığınızda, işçiyle işvereni karşı karşıya getirdiğinizde problemi çözdük. Sayın Valimiz de basına düşen açıklamalar olmuştu. Hani hep diyoruz ya, ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. İnşallah bize partimiz tarafından bu görev tevdi edilirse, nasıl buradaki çalışma hayatında İşkur'u birinci yaptıysak, Bilecik'i de inşallah Türkiye'de yerel yönetimlerde birinci yapacağız arkadaşlar inşallah. Artı bizim ilimizin kangren olmuş sorunları var dedik. O sorunların en büyüğü otopark sorunu biliyorsunuz arkadaşlar. Basındaki arkadaşlar da yazıyorlar. Ben çok iyi takip ederim. Hizmet odaklı bir belediyecilik yapılmıyor burada. Refah odaklı bir belediyecilik yapılmıyor. Hizmet odaklı ve refah odaklı bir belediyecilik yapacağız inşallah. Yani belediyenin işleri normal şekilde yürüyor gibi görünüyor, yürümüyor arkadaşlar. Bakınız bu sorunlar kangren olduğu gibi Bilecik'teki otopark sorunu olsun, esnafın sorunu olsun, ulaşım sorunu olsun, bunların hepsiyle ilgili projelerimiz var. Bunları hazırlayıp geldik. Tabii burada söyleriz bunları ama basın olmasa bunları rakiplerimiz bunları rakiplerimiz çalmasınlar diye şimdi projelerimizi inşallah aday olursak açıklayacağız. Ha, bir başka arkadaşımız aday olursa da o projelerimizi ona vereceğiz. Diyeceğiz ki bu projeleri uygun görüyorsanız uygulayın diyeceğiz. Ben sözlerimi çok fazla uzattığımın farkındayım. Şöyle bitireceğim. Arkadaşlar ben Bilecik'e hizmet borcumu ödemek için geldim.
Bu topraklara, bu ata yurduna, bu Şeyh Edebali diyarına benim bir borcum var, hizmet borcum var. Çünkü bu topraklar yetiştirdi beni. Ben kırk yıl sonra bu topraklara geri döndüm. Genç çocuk olarak gittim ama birikimli bir adam olarak geldim. Ve bu topraklara hizmet edebilecek gücü kendimde görüyorum. Bunun için inşallah sizin ve Bilecik'imizin desteğiyle Bilecik Belediye Başkanlığı'nı AK Parti'mize kazandıracağız. Hizmet odaklı ve refah odaklı bir belediyecilikle inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da yüzünü güldüreceğiz. Ben hepinize geldiğiniz için, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz efendim. Sağ olun, var olun.